Bu videoda Hazal Kaya'nın başrolünde oynadığı bir Türk Netflix yapımı olan Pera Palas'ta Gece Yarısı dizisinin spoilersız incelemesiyle karşınızdayım. Pera Palas'ta Gece Yarısı dizisinin konusu meraklı gazeteci Esra'nın kendisine Pera Palas Oteli ile alakalı otelin 130. yılı şerefine bir yazı yazma işinin verilmesiyle başlar. Otel müdürü Ahmet Bey eşliğinde oteli gezerler. Tesadüfen o geceki yağmurun şiddeti sebebiyle Esra otelde kalma teklifini kabul eder. Odasına vardığında yine tesadüfen yanı başında bulduğu bir anahtar ile anahtarın ait olduğu 411 numaralı odaya gider. Otel Esra'yı 1919 senesine zamanda geriye götürür. 1919'un İstanbul'unda fazla merakı ve boşboğazlığı sebebiyle Cumhuriyetimizin kurucusu rahmetli Atatürk'e bir suikast girişimine ön ayak olur. Dahası otel müdürü Ahmet Bey ile işleri düzeltmeye çalışır. Lakin iş zannedildiğinden çok daha çetin ve sırlar derindir. Evvela zaman mefhumuyla başlayalım. Şimdi zamanda yolculuk ile alakalı söylenen her şey, her fikir ne kadar mantıklı gelirse gelsin veya mantıksız gelirse gelsin sadece teoriden ibaret. Hiç siz zamanda yolculuk yaptınız mı veya ben yaptım mı? Hayır. O sebeple bilemezsiniz. Dizideki bu zamanda yolculuk olayı da aynı Geleceğe Dönüş serisinde olduğu gibiydi. Geçmişe gidip bir şeyleri değiştirmek geleceği de değiştirir. Dahası zamanın işleyişi olmuş olmuştur veya olacaktır bahsini doğrulamaktadır. İş oyunculuğa gelince birçok kimse gibi ben de Esra karakterini yadırgadım. Daha aklı selim ve daha müşahit bir şekilde davranması, dahası çocuksu, sevimli ve ne yaptığını bilmeyen bir karakter yerine daha ciddi bir tavır takınmasını isterdim. En azından diğerlerinin yanında sırıtmamalıydı. Elbette ki bu tenkitler Hazal Kaya'nın kendisine değil, oynadığı karakteri bu şekilde tasvir edenlere. Yani bir dark ambiyansı oluşturabilecekken seviyenin yerlerde sürünmesi çok hüzün verici. Lafı gelmişken sinematografisi ve çekim teknikleri bana Arka Sokakları hatırlattı. <laughs> Evet. Kameranın hareketlerini ve kompozisyonunu zayıf buldum. Mübalağa ediyor olabilirim. Zannedersem daha çok bir sinema tadı aradım. Pera Palas'ta Gece Yarısı dizisinde en çok korktuğum şey ve onu muhtemelen bir fiyaskoya dönüştürebilecek olan günümüzün Türkçesiyle zamanın 1919'ların Türkçesinin farklı olduğunun şuurunda olunmamasıydı. Lakin dizi bu yönde beni üzmedi. Ziyadesiyle mi bilmem ama en azından göze batmıyordu. Bir kısım hoşuma gitse bir kısım da gitmese de yazının değişmesi hususunda da tarafsız bir bakış açısı sunduğu için ayrıca tebrik ederim. Dizinin son bölümü öyle bir yerde bitti ki devamının, yani ikinci sezonun geleceğini kesin eminiz ama ne zaman geleceğini bilmiyoruz. Bence bu olmamış. En azından 12-15 bölüm olmalı ve hikayeyi toparlamalılardı. Her ne kadar benim gibi zamanın işlenmesine karşı hususi bir alakası olan birini tam tatmin etmemiş olsa da ben çok eğlendim. Yer yer heyecanlandım ve sıkı bir şekilde takip ettim.
Dahası dizinin seyredilmeye layık bir dizi olduğunu düşünüyorum. Eğer izlemediyseniz seyretmenizi tavsiye ederim. Pera Palas'ta Gece Yarısı dizisine vereceğim puan 10 üzerinden 7.4'tür. Elbette asıl mühim olan benim değil sizin ne düşündüğünüz. Lütfen fikirlerinizi aşağıdaki yorumlar kısmında benimle paylaşmayı ihmal etmeyin. Ayrıca bu video hoşunuza gittiyse belki beğen tuşuna basmaya tenezzül edebilirsiniz. Daha fazlası için YouTube kanalıma bir göz atmayı da ihmal etmeyin. Kim bilir belki hoşunuza gider ve abone olursunuz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.